Alo. Madem öyle buyurdular, bir acı kahvelerini içmek vazifemizdir. Fırat! Fırat!
Buyur büyük ana.
Arabayı hazırlasınlar.
Nereye büyük ana? Ben de geleyim.
Yok, sen burada kalacaksın. Ben gelene kadar Miran dahil kimse konaktan çıkmayacak.
Buyur Azize Hanım.
Hırsından kime saldıracağını şaşırdın nasıl?
Sen Şadoğullarını kendin belleme. Ben ailemin derdindeyim. Ama senin derdin ne anlamadım. Ama senin pisliklerini teker teker çıkaracağım. Bugün yaptıklarından sonra ayağın taşa değse bil ki onları ben döşedim yollara.
Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk ağam.
Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk Haşmet Ağa.
Gelirken kimseye bir şey demediniz değil mi? İyi. Adab, erkan biliyorsunuz. Burada konuşulan burada kalır. Karar verilirse de uygulanır. Aslan Beyler Midyat'a geldiğinden beri aranızdaki husumet artmış diye duydum. Yol yordan bilirsiniz dedim. Kendi aranızda çözersiniz dedim. Ama ve lakin Midyat'ın en büyük iki ailesinin erleri meydanda birbirine silah çeker olmuş.
Buranın dirliğinden, düzeninden bizler sorumlu değil miyiz ağalar?
Öyle ağam.
Gençler aşar, coşar, taşar. Biz onları dizginlemeliyiz. Destur vermemeliyiz.
Haşmet Ağa, yılanın başı bu kadın.
Sen soyunun ettiklerini ne çabuk unuttun Nasuh.
Geçmişin hesabını vaktiyle gördük, o defteri kapattık Azize kadın. Miran'ın Nasuh'un torununa yaptığı da ortada. Durdurak bilmedi. Artık meseleyi çözmek bana düştü. Nasuh, lafı uzatmaya gerek yok. İcazet ver, Miran'la Reyyan evlensin, akrabalık hasıl olsun, bu kan dursun.
Haşmet Ağa, bunun mümkünü yok. Bu kadının bize ettiği onca şeyden sonra bir de ona üstüne kız mı vereceğim yani?
Ben bu toprakların barışından, huzurundan mesulüm. Sen bu işe yanaşmazsan mesele büyür. Akacak kanı durduramayız.
Haşmet Ağa, adaletine itimatla davetine icabet ettim. Ama ve lakin bu dediğin olmadı. Bu kadına boyun eğeceğime, dökülecek kanıma yas tutmayı yeğlerim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.